Bastırsana şey.
Telefonunu al.
Al telefonu
Gel, gel, gel telefonunu al. Gel. Al telefonunu. Şöyle yat bakalım. Yat şuraya.
Yat tamam. Al telefonu.
Yat, yat. Tamam yat şuraya.
Bir alayım abi.
Bana bak, sigarayı bırak sigarayı.
Sigarayı bırak ağzından ya. Hadi gel. Gel şuraya bak.
Şunu bak. Allah aşkına.
Bakın biraz açılalım, biraz açılalım bak tüp var. Ver kardeşim. Sağ olun.
Ver onu içeyim ondan sonra.
Sonra içeriz.
Abi dükkanım bana.
Biraz uzaklaşalım. Tamam abicim tutalım. Bak ambulansa geçelim orada ararsın. Hadi böyle bir şey. Şu boyunu bir takalım. Şu, bak, bak şunu atalım. Hadi bırak. Tüplüymüş araba abi. Bak tüp kaçırır patlar şimdi herkes hadi.
Hadi at. At. Baş tarafı buraya geliyor.
Abicim gidemeyiz şimdi. Sen, sen bir geri çık, sen bir geri çık.
Bir şey bir şey olmuş mu? Adam tek var burada. Başka biri yok değil mi araçta?
Abi bir kişi var araçta.
Bir kişi var. Diğer taraftan var mı?
Tut abi biraz aşağı doğru. O tarafa doğru kaydı biraz. Şey, abicim
Sen yalnız sen yalnız mıydın?
Abicim
Yanında insan var mıydı?
Hadi sen çocuk araba şey var.
Oğlum sen şimdi gideceksin ya. Tamam şey.